Atasporu güreşin kalbi İstanbul'da attı. İstanbul'un Kırkpınarı olarak bilinen Arnavutköy yağlı güreşleri bu yılda binlerce güreş severi buluşturdu. Kıran kırana geçen mücadelede baş pehlivanlık unvanı Antalya'dan katılan Ali İhsan Batmaz'ın oldu.
Er Meydanı İstanbul'da kuruldu, pehlivanlar kıyasıya yarıştı. İstanbul'un Kırkpınarı olarak bilinen Arnavutköy Yağlı Güreşleri bu yıl onuncu kez düzenlendi. Organizasyonda üç yüz elli beş pehlivan mücadele etti, güreşseverler soluksuz izledi.
altı yüz elli yıla yakındır geleneksel olarak süregelen e, güreşlerimiz, yağlı güreşlerimiz, bu kültürümüzü yansıtmaya, bu kültürümüzü devam ettirmeye e, inşallah devam edeceğiz.
Festival havasında geçen organizasyon Cumhuriyet Meydanı'ndaki mehteren takımlı kortej yürüyüşüyle başladı. Şehir meydanına kurulan Er Meydanı'nda pehlivanlar gün boyu yarıştı. on dört farklı boyda pehlivan kıran kırana mücadele etti. Baş pehlivanlık unvanı Antalya'dan katılan Ali İhsan Batmaz'ın oldu. Zorlu rakiplerini geride bırakarak Arnavutköy'ün onuncu başpehlivanı unvanını alan Batmaz altın kemerin sahibi oldu.
İstiyoruz bu güzel tabloyu bir saniye. Ben başkan yardımcılarım.